Küçükçekmece'de 5 katlı bir binanın çatısında yangın çıktı. Alevlerin yükseldiği yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesi ile söndürülürken, binanın çatısında hasar meydana geldi. Yangın, saat 12.30 sıralarında Küçükçekmece Cennet Mahallesi Gür Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, 5 katlı bir binanın çatısında henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Çatıdan yükselen dumanları gören vatandaşlar, durumu polis, itfaiye ve sağlık ekiplerine haber verdi. Alevlerin yükseldiği yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesi ile kontrol altına alındı. Yangın ekiplerin yaklaşık bir saatlik soğutma çalışması ile tamamen söndürülürken, yangın esnasında binada bulunan vatandaşlar ise tahliye edildi. 5 katlı binanın çatısında başlayan ve kısa sürede alevlerin yükseldiği yangın anları çevredeki vatandaşlar tarafından cep telefonu kamerası ile görüntülendi. Yangın sonrası binanın çatısında hasar meydana geldi. Yangının çıkış nedeni araştırılıyor.
Yan apartmanda ateş şey çıktı, yangın çıktı. Tüm her tarafa sıçradı. Sonra itfaiyeye haber verdiler. İtfaiye geldi, olaya el koydu. He, çok büyüktü. Ama ölen yaralan olmadı. Bereket. İtfaiye hemen geldi, bir el koydu işe.
Bir baktım yangın oluyor. Ben de şok oldum. İtfaiyeler gelmeye başladı. İzledim izledim. Söndürdüler en son. Her yer yanıyordu abi. Abi vallahi herkesin elinde telefon, kameralarla video falan çekti. Bir ben haber verdim. Bir de birkaç tane de arkadaşım vardı yanımda. Arkadaşım vardı burada. Yangın çok büyüktü abi ya. Dumanlar zaten, alevler falan çoğaldı bayağı.
Zaten rüzgar vurduğu gibi yangın hemen sağ tarafa doğru kaydı.
Sıcaklığı bizim dükkana vuruyordu abi. Yaralıyı henüz daha bilmiyoruz abi.
Yaralıyı görmedik ama evden çıkınca kadınlar ağlıyordu abi.